Merhaba çocuklar, bugün sosyal bilgiler dersiyle başlayacağız. Dersimize başlamadan önce dersimizle ilgili bir video izleyeceğiz. Sonra gerekli açıklamaları yapacağım size.
I've seen too much in my life, but you'll never know the tears I've cried. And you won't see the pain of fear in my eyes. 'Cause even when I'm in the darkest night, there's a hope inside me. I'm standing up, time to speak up. We're done waiting. History awaits us. Face your giants, take your places, 'cause our time is now to take a stand and scream it out. We are, we are stronger, stronger. We are the change you can't contain. We're taking over. We are, we are stronger, stronger. We are the change you can't contain. We are the future. We are, we are stronger, stronger. We are the change you can't contain. We're taking over.
Evet çocuklar, bugün de hepinizin anladığı gibi e, çocuk haklarını işleyeceğiz. Bu video UNICEF'in Dünya Çocuk Günü için, Çocuklar Günü için hazırladığı reklam filmi. Bugün hep birlikte sizin haklarınız nelermiş, e, onlardan bahsedeceğiz. Yeni bir üniteye geçtik biliyorsunuz, etkin vatandaşlık ünitesine geçtik. İlk konumuz e, çocuk hakları. Başlayalım. Beslenme, barınma, giyinme, eğitim, sağlıklı bir çevrede yaşama ve oyun oynama çocukların en temel ihtiyaçlarındandır. Bahsettiğimiz temel ihtiyaçlardan bunlar. Bunlar aynı zamanda birer haktır. Ancak çocukların haklarından yararlanabilmeleri genellikle büyüklerin yardımıyla mümkün olabilmektedir. Şimdi öncelikle bu kısmı not alıyorsunuz. Defterleriniz önünüzde, artık bunu biliyoruz. Not almaya başladık. E, çocukların haklarından yararlanmaları evet büyüklerin yardımıyla ve onların e, onlara destek olmaları şeklinde gerçekleşiyor. E, bu nedenle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çocuk haklarını güvence altına almak için yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda çocuk haklarına dair sözleşmeyi kabul etmiştir. E, yirmi Kasım e, bu nedenle dünyada Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin de aralarında bulunduğu yüz kırk iki ülke tarafından imzalanarak bin dokuz yüz doksanda yürürlüğe girmiştir. Her yıl yirmi Kasım günü bütün ülkelerde Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır.
Bunlar da çocuk, e, Dünya Çocuk Hakları Günü'nde ülkemizde çocukların yaptığı bazı e, gösteriler ve yürüyüşler. Onlara dair fotoğraflar. on sekiz yaşından küçük her insan çocuktur. E, ırk, dil, din, cins ayrımı yapılmaksızın her çocuk Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde belirtilen haklardan yararlanmalıdır. on sekiz yaşından küçük her çocuk çocuk olarak kabul edilir, her insan çocuk olarak kabul edilir ve hiçbir ayrım yapılmadan bu sözleşmedeki bütün haklardan yararlanması gerekmektedir. Öncelikle her çocuk yaşama ve sağlıklı bir, bir biçimde büyüme hakkına sahiptir. Ee, en temel hakkımız, bütün insanların en temel hakkı yaşama hakkıdır ve bütün çocukların da en temel hakkı tabii ki de yaşama hakkıdır. Sevgi ve ilgi görme, dengeli ve düzenli beslenme, dinlenme, özgürce oyun oynama ve barınma her çocuğun olmazsa olmaz hakları arasındadır. Eğitim alma, şiddet, istismar, ihmal ve diğer tehlikelere karşı korunmada önemli çocuk haklarındandır. Ee, evet, eğitim alma bizim için belki şu an, e, çok basit, kolay bir hakmış gibi gelebilir ama dünyada, e, okula gitmeyen yüz otuz milyon çocuk bulunmakta şu anda. Ayrıca çocukların çal-, çalıştırılmamaları, savaşlardan uzak tutulmaları, temiz bir çevrede yaşamaları ve engelli çocukların hayatlarının da kolaylaştırılması devletlerin temel görevlerindendir. Tüm insanlar gibi çocukların da en temel hakkı yaşam hakkıdır. Bu nedenle savaştan ve şiddetten uzak, sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşamak çocukların en doğal hakkıdır. Çocuk Hakları Sözleşmesi bizleri istismara karşı da koruma altına almıştır. Buna göre hiç kimsenin çocukların kişiliğine saldırmaya ve istemedikleri bir şeyi zorla yaptırmaya hakkı yoktur. Sözleşmeye göre devletler bu konuda gerekli önlemleri almakla yükümlüdür. Evet, siz istemedikçe kimse size hiçbir şeyi yaptırmak, e, yaptırma gücüne sahip değil. E, bunlar bu sözleşmeyle garantiye alınmış haklarınız var. Devletler bunları yerine getirmekle yükümlü. Çocuklar çalıştırılmamalı, bunun yerine okula gitmeli, oyun oynamalı ve dinlenmelidir. Ayrıca her çocuk yaşına uygun eğlenme etkinliklerinde bulunmalı, kültür ve sanat hayatına özgürce katılmalıdır. Ne dedik? Çalıştırılmamalı. Çocuklar okula gitmeli, oyun oynamalı, eğlenmeli ve büyümelidir. Çalıştırılmamalıdır. Yani hiçbir çocuğu, e, çalıştırmak yasal değildir. Çocuklar özellikle eğitim haklarından eksiksiz olarak yararlanmalıdır. Bizler çalıştıkları için başta eğitim, e, olmak üzere bütün bu haklarından yoksun kalan çocuklara yardımcı olmalıyız. Çünkü onlar henüz çok küçükler ve ne yapacaklarını, nereye başvuracaklarını bilmiyorlar. Bu çocuklara haklarının neler olduğunu ve hangi kurumlardan destek alabileceklerini öğretmeliyiz.
Günümüzün en önemli sorunlarından biri de bazı çocukların sokakta yaşamak zorunda kalmalarıdır. Çocukların barınacak bir yer bulamayıp sokakta kalmaları ve yeterince beslenememeleri gerçekten çok üzücü bir durumdur. Oysa her çocuğun beslenme, hastalıklara karşı aşılanma ve nitelikli sağlık hizmeti alma hakkı vardır. Neymiş? Her çocuğun eğitim hakkı, yaşama hakkı, beslenme, temel ihtiyaçlarının karşılanması, hastalıklara karşı korunması ve sağlıktan, sağlık hizmetinden yararlanma hakları varmış. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre her çocuğa doğumundan hemen sonra bir isim verilir. Bu isimle nüfus kütüğüne kaydedilen çocuk bir kimlik ve vatandaşlık kazanılır. Bu da bir hakkımız. Bir isminizin olması, bir kimliğinizin olması, e, o ülkeye, o ülkenin kütüğüne kaydedilmeniz sizin en temel haklarınızdan birisi. Çocuğun anne babasını bilme, onlarla birlikte yaşama ve onlar tarafından bakılma hakkı vardır. Bu nedenle ailesinin izni olmadan başka hiçbir yere götürülemez. Geçerli bir mahkeme kararı olmadan hiçbir çocuk ailesinden koparılamaz. Ayrıca anne babanın birbirinden ayrılması durumunda çocuğun her ikisiyle de görüşme hakkı elinden alınamaz. Çocuk Hakları Sözleşmesi devletlere engelli çocukların saygınlıklarını güvence altına alma ve toplumsal yaşama etkin biçimde katılmalarını kolaylaştırma görevi vermiştir. Buna göre engelli çocuklar devletin de desteğiyle özel bakımdan yararlanma hakkına sahiptir. Yani e, çocuk hakları ve devletler özel çocukların da bütün ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlüdürler. E, bu da bazı yarışmalar ve e, dikkat çekmek için yapılan etkinliklere örnek. Devlet çocukların kişiliklerini, zihinsel ve bedensel yeteneklerini geliştirme hakkını gözetir. Bu amaçla devletler çocukların boş zamanlarını değerlendirmeleri, oyun oynamaları, eğlenmeleri için parklar, bahçeler yapar. Çocuk kulüpleri, kitaplıklar ve spor tesisleri açar. Önemli olan çocuk haklarından biri de eşitliktir. Ee, çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti ve soyu nedeniyle ayrımcılığa uğramamalıdır. Duygularını ve düşüncelerini serbestçe ifade edebilmeli, başka çocuklarla bir araya gelebilmelidir. Ayrıca kendi kültürünü yaşama hakkından mahrum bırakılmamalıdır. Aslında eşitlik bütün insanlar için gereken önemli bir haktır. Kimse dini, dili, rengi, cinsiyeti dolayısıyla ayrımcılığa uğramamalı. Hiçbir şekilde bu yapılan ayrımcılıkları kabul etmemeliyiz. Burada da bazı önemli çocuk hakları sözleşmesine dair bazı önemli maddeler var. Mesela birincisi on sekiz yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Çocuk sağlığı eğitimi, not alıyoruz burayı mutlaka. Çocuk sağlığı, eğitimi ve gelişmesi açısından tehlike teşkil eden kişilere karşı korunma hakkına sahiptir. Yani çocuk korunma hakkına sahip. Çocukların kendi haklarını öğrenme hakları vardır. E, haklarının neler olduğunu bilme hakkına da sahip çocuklar. Çocuk düşüncesini özgürce ifade edebi-, e, etme hakkına sahiptir. E, Düşüncelerini dile getirme hakkına sahip. Çocukları ilgilendiren bütün konularda çocuğun e, yüksek yararın, yararını düşünmek temel düşüncedir. Her çocuk temel yaşama hakkına sahiptir. Her çocuk anne babasını bilme ve onlar tarafından bakılma hakkına sahiptir. Çocuğun her türlü cinsel sömürüye veya cinsel suistimale karşı korunma hakkı vardır. Şimdi e, bu konumuzla ilgili biraz soru çözeceğiz. E, aşağıda verilenlerden hangisi çocuk haklarının korunması konusunda çalışmalar yapan kurumlardan biri değildir? Şimdi Tema Vakfı e, doğayı korumak için e, olan bir vakıftı ama diğer şıklara da bakıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı, evet Milli Eğitim Bakanlığı çocukların haklarını korumak için çalışmalar yapar. Birleşmiş Milletler, evet Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen bir sözleşme var hatta. O zaman B ve C çocuk hakları için çalışan bir kurumdur ama Tema Vakfı doğa için çalışan bir kurumdur. Aşağıda verilenlerden hangisi korunma ile ilgili çocuk haklarından biri değildi? Korunma neydi? Çocuğu her türlü şiddete, suistimale karşı e, devlet ve yetkililer korumakla görevliydi ve ailesi. Bakıyoruz, göçmen ve sığınmacı çocuklar korunmalı ve kollanmalı. Evet, korunma hakkı ile ilgili. Çocuklar kötü alışkanlıklardan korunmalı. Evet, ko- e, çocuğun burada korunması söz konusu. Beslenme, sağlık ve bakım ihtiyaçları karşılanmalı. Burada çocuğun e, belli bir ihtiyacını karşılama var ama biz bir D şıkkına da bakalım. Yasalarla belirlenmiş çalışma yaşının altındaki çocuklar işçi olarak çalıştırılmamalı. Evet, on sekiz yaşının altındaki çocuklar çalıştırılmamalı ve bu, bu durum gözetilmelidir. Yani burada da bir koruma var ama C şıkkı beslenme, sağlık ve bakım ihtiyaçları karşılanmalıdır. Burada bir koruma değil, bir ihtiyacın karşılanması vardır. Aşağıda verilenlerden hangisi çocuk hakları içerisinde yer almaz? Hiçbir çocuk ırkı, rengi, dili, dini veya cinsiyeti yüzünden ayrıma tabi tutulamaz. Evet, eşitlik e, maddesi doğru, çocuk hakları içerisinde var. Her çocuğun iyi beslenmeye, sıcak bir yuvaya ve bir aileye sahip olma hakkı vardır. Evet, doğru, ne dedik? Her çocuk temel ihtiyaçları karşılanmalı ve ailesini bilmeli ve onlar tarafından yetiştirilebilmeli. Bu hakkı vardı demiştik. Her çocuk düşüncesini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Evet, her insanın olduğu gibi her çocuğun da böyle bir hakkı var. D seçeneğine bakıyoruz. Her çocuk seyahat etme hakkına sahiptir. Ee, çocuk özel hakları içerisinde böyle bir madde yok. Cevabımız D seçeneği. Hak ve sorumluluk farklı kavramlardır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi okuldaki haklarımızdan değildir? Okuldaki haklarımız. Okul kütüphanesinden e, yararlanmak, evet bu okuldaki hakkımız. E, eğitim ve öğretim görmek, evet bu okuldaki belki de en temel hakkımız. Spor salonunu kullanmak, evet okul kütüphanesinden nasıl yararlanabiliyorsak spor salonundan faydalanmak da okuldaki hakkımız. Okul kurallarına uymak, bu bizim hakkımız değil, bu bizim sorumluluğumuz. Cevabımız D seçeneği.
Aile grubu içinde yaşayan bir çocuğun hak ve özgürlükleri hangisinde doğru verilmiştir? Çocuk daha küçüktür, hiçbir sorumluluk üstlenmemelidir. Ee, hayır, e, küçük de olsa her çocuğun bazı sorumlulukları üstlenmesi gerekiyor diye konuşmuştuk. Çocuklar, çocukların da çalışmaya ve para kazanmaya hakları vardır. Bu onların sorumluluğudur. Hayır, yasal şartları sağlam, sağlaması gerekiyor. Yani on sekiz yaşından küçük hiç kimse e, çalışmamalı ve para e, kazanmamalıdır. Yani hiçbir çocuğun çalıştırılmaması gerekiyor. B seçeneği de yanlış. Çocuk bir bireydir. Toplum içinde bir bireyin sahip olması gereken tüm hak ve özgürlüklere sahiptir. Evet, doğru. Çocuk aile içindeki tüm sorumlulukları yüklenmelidir. Hayır, bu yanlış. Çocuk e, alabileceği kadar sorumluluğu, ona verilebileceği kadar sorumluluğu yüklenmelidir. Cevabımız o nedenle C seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisi çocuk haklarına dair sözleşmede koruma ile ilgili haklar arasında yer almıştır? Neydi koruma? Suistimale e, karşı koruma, herhangi bir şiddete karşı korumaydı. Kültürel etkinliklere katılması. Hayır, koruma ile ilgili değil. E, kendini ilgilendiren konularda söz hakkı verilmesi. Bu da koruma ile ilgili değil. Bu düşüncelerini ifade edebilme hakkı. Kötü alışkanlıklardan uzak tutulması. Evet, bu koruma ile ilgili. D'ye bakıyoruz. Bilgi ve beceri kazandırılması. Bu eğitim hakkı e, oluyor. Koruma ile ilgili değil. C seçeneği kötü alışkanlıklardan uzak tutulması, koruma ile ilgili olan maddemiz. Diyor ki hangisi çocukların sorumluluklarından biri değildir? Beslenmek, okul kurallarına uymak, düzenli olmak, bir işte çalışmak. Şimdi neydi e, sorumluluklarımız? Yapabileceğimiz kadar e, görevi ve uygun şartlar altında üstümüze almak. Yani bir çocuk evet beslenmek, doğru ve sağlıklı beslenmek onun sorumluluğu olabilir. Okul kurallarına uymak, düzenli olmak onun sorumluluklarından olabilir. Ama bir işte çalışmak bir çocuğun sorumluluğu değildir. Cevabımız D seçeneği. Diyor ki çocuk hakları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Çocuk Hakları Sözleşmesi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilmiştir. Evet, yüz kırk iki ülkenin katılımıyla kabul edilmiştir. Doğru. Çocukların haklarından yararlanabilmeleri genellikle büyüklerin yardımıyla olur. Evet, konuşmuştuk, çocuklar böyle bir yardım almaları gerekiyor. Yani eğitim hakkı için okula yaz-, yazdırılması, öğretmeninden destek alması gerekiyor. Kendi başına değil, bir büyüğün yardımı gerekiyor. on sekiz yaşından küçük her insan çocuktur ve Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki haklardan yararlanmalıdır. Evet, doğru. Ne demiştik? on sekiz yaşından küçük her insan çocuktur. Çocuklar doğuştan değil sonradan bir takım haklara sahiptir. Hayır, her çocuk doğduğu andan itibaren bütün bu haklara sahip olarak doğmaktadır. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisinin Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulandığı bir yerde görülmesi beklenmez? Çocuklar bir konuda düşüncelerini rahatlıkla ifade eder. Evet, düşünce özgürlüğü. Yaşı uygun olan çocuklar eğitim öğretime başlar. Evet, eğitim hakkı. Hastalanan çocuklar istedikleri hastanede muayene olur. Evet, sağlık hizmetlerinden yararlanabilme hakkı. Çalışan çocuk sayısı fazladır. D seçeneği yanlış. Eğer çocuk hakları uygulanıyorsa bir çocuğun çalışmaması gerekiyor. Bu nedenle çalışan çocuk sayısı fazla değildir, azdır, hatta hiç çalışan çocuk yoktur. Dünyada çok sayıda çocuk hakları çiğnendiği, çocuk, çocuk hakları çiğnendiği için zor durumdadır. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu durumu ortadan kaldırmak için yapılacaklar arasında yer alır? Çocuk Hakları Sözleşmesi uygulamaya konulmalıdır. Evet, olabilir. Devam edelim. Çocuklara cinsiyetlerine göre farklı haklar verilmelidir. Ne demiştik? Hiçbir çocuk cinsiyeti, ırkı, dini, dili, rengi dolayısıyla ayrımcılığa tabi tutulamaz. Yani B seçeneği yanlış. Belli bir yaşa gelene kadar çocuk hakları kabul edilmemelidir. Hayır, her çocuk doğduğu anda bütün bu haklara sahip olarak doğar. C seçeneği yanlış. Ülkeler kendi şartlarına göre haklar belirlemelidir. Hayır, e, ne dedik? Birleşmiş Milletler'in belirlediği kurallar dünyadaki bütün çocuklar için geçerlidir. O nedenle cevabımız A seçeneği, Çocuk Hakları Sözleşmesi uygulamaya konulmalıdır. Diyor ki yeni alınacak bir eşya için çocukların fikri alınmamıştır. Bu aile çocukların hangi hakları ihlal edilmiştir diye soruyor. Yaşama, hayır, yaşam hakkı ihlal edilmemiştir. Eğitim hakkı da ihlal edilmiştir, edilmemiştir. Ama düşüncelerini açıklama, fikirlerini paylaşma hakkı e, ihlal edilmiştir. Yani cevabımız B seçeneği. Bu dersimizi bu şekilde bitireceğiz çocuklar ama ben önce e, birkaç kişiye buradan e, selam söylemem gerekiyor. Çünkü bana alınmışlar. Geçen e, özel isimlerle ilgili örnek verirken geçen videoda sadece Rüzgar ve Selin ismini söylediğim için diğer arkadaşları biraz alınmış. Şimdi burada bütün dört A ve dört B'nin ismini saymam gerekiyor. Başlayalım. E, buradan Ege'ye, Ela'ya, Selin'e, Burak'a, Çınar'a, Aras'a, e, Taha'ya, Buğlem'e, Beren'e, Naz'a, Çağla'ya, Rüzgar'a, Kerem'e ve Buseyna'ya. E, şimdi dört B'ye geçiyoruz. Kayra, Nesibe, e, Ayşıl, e, Doruk, unutursam kusura bakmayın. E, Melek, Zeynep, Özge, e, hatırlayacağım. Burak, e, Elif Rana, Sude, e, Serkan Hoca'dan yardım alıyorum şu an.
Doruk.
<laughs> Doruk,
Ee, Doruk'un yanında Burak dedik.
Burak'ı söyledik.
Evet. E, Nesibe.
Nesibe'yi de söyledik.
Arda.
Arda, evet Arda. Sanırım herkese söyledik.
Yusuf.
Yusuf, Melike.
Melike.
Sanırım şu an herkese söyledik. Söylemediysek bir dahaki videoda kesin söyleyeceğiz. Hepinize selam söylüyoruz. Hepinizi çok özledik. Görüşmek üzere.
Hı.